Sou Jackson do Brasil. Selamlar Türkiye, bizi seviyorum.
Ya. <laughs> Evet. Buz gibi bir Brezilya gününden. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Brezilya'dayız. Eren'in videosunu çekeceğiz şimdi YouTube için. Coşkun pezevengi sallayıp duruyor çocuğa. Şimdi bakalım cevabını vereceğiz, ne diyecek. Ne yapıyor oğlum bu bana bırakayım ya? Bu ne kardeşim ama?
Hadi başlat başlat.
<laughs> Arkadaşlar hava atmak için yapmıyorum. Ama bu araba 3 milyon TL. Hani Coşkun gelsin. Gelsin o buraya. Onu gezdireceğim bir hafta. Yedireceğim, içireceğim. Sunroof'tan kız çıkaracağım. Üstüne de 2000 real para vereceğim.
Yok, kız çıkarmayacağım.
Kız çıkarmıyor.
O dans edecek.
Coşkun dans edecekmiş. Üstüne de 2000 real vereceğim. Ondan sonra American Express kartımdan ona bir McDonald's ısmarlayacağım. Sonra göndereceğim arkadaşlar. Hani hava atmak için yapmıyorum gerçekten. Hani 3,5 milyonluk arabaya bindiğimi hava atmak için söylemiyorum. Selamlar arkadaşlar. Boa noite. São Paulo'nun güneyinden, Zona Sul'dan herkese Boa noite diyorum. Şu an yanımda Türk arkadaşlarım var. Mehmet. <laughs> Mehmet ve Mustafa. Arkadaşlar Mustafa şeye benzememiş mi ya? Mardin'den yaz aylarında Antalya'ya gidip çalışan sıvacı ustalar var ya.
Su satmaya.
<laughs> Üste ceket giyerler, alta şort giyerler. Parmak arası terlik. Yani hiç şaşmaz yani, anladınız mı? Şu an neredeyiz arkadaşlar? São Paulo, Tietê otobüs terminalindeyiz. Kız arkadaşımız var yanımızda, onu bıraktık. Rio'lu. Dönüyoruz. İçimiz buruk ama gelecek maçlar için umudumuz yerinde her zaman. Hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Yaşıyorsanız her zaman umut vardır. Slogan belli. Neredeyiz? São Paulo Cennet Mahallesi'ndeyiz. <laughs> Evet arkadaşlar, São Paulo Cennet Mahallesi'ndeyiz, evet.
Vai tomar lá na padaria.
Hã?
Na padaria.
Amigo, arruma um
He.
Ela vende.
fosco ou um bique lá.
Ai,
Acabou o nosso, por
No tem.
obrigado.
favor.
No tem. Geta. Geta.
Guita.
El salla de, el salla.
Não, ele tá filmando, putinha.
Você não, papai.
Putinha.
Ajuda o menino de rua.
Você nome Geta.
Não, não, não,
Dinheiro.
Geta.
não.
<laughs> Dinheiro, dinheiro, dinheiro.
Ele tava de mal comigo agora. Ele é uma potinha.
Mentira. <laughs> Mentira.
É uma potinha.
Mentira.
Vamos, vamos, vamos.
Eu vou chegar. Eu chego. Yeter. Eu chego aí. Eu vou aprender a falar gringo. Eu vou chegar lá nos gringos. Vocês vão ver. Me espera aí.
Yeter. Ey vou dormir.
Mano, deixa eu te falar, mano. O bagulho vai começar a ficar doidão. Vou pegar essa mala e vou picar lá no lixão.
Evet arkadaşlar, São Paulo'da bir gün daha Salim'le beraberiz. <laughs>
Şimdi arkadaşlar size şeyden bahsetmek istiyorum.
Neydi?
Amerika ve Orta Amerika'daki olan, yani dünyanın genelinde olan, daha doğrusu bizde olmayan bir şeyden bahsedeceğim. Paylaşımlı yolculuk. Yani Uber'den bahsediyorum.
Bir saniye. Evet.
Şimdi Türkiye'de girişimcilerimizden biri olan Oğuz Alper Öktem.
Ökter ne abi? <laughs> Ya oğlum söyle artık şu kelimeyi.
Dur başla.
<laughs>
<laughs> Oğuz Alper Öktem gibi Türkiye'nin gelişmemesinin sebeplerinden en barizlerinden biri belki de budur yani bu tarz girişimlerin engellenmesi.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Yani bakın şurada Brezilya'da mesela şu Uber'i gerçekten o kadar çok kullanıyorlar ki. Taksi de var kardeşim, hiçbirisi kavga etmiyor ya. Hatta Uber'in içerisinde taksi var. Bazen taksi geliyor. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi yani?
Ya bizde şey ya, ekmek bölünür kavgası var da aslında pasta bölünmüyor arkadaşlar ya.
Neymiş martı yapılmıyor. Abi gerçekten anlamıyorum ben ya. Abi herkes işini düzgün yapsın ya. Taksiciler de çok sütten çıkmış akkaşık değil yani. Adam taksiye almıyor kardeşim yani.
Taksi, abi Türkiye'de taksiye binerken adam dövecek gibi konuşuyordu benimle ya.
Adam taksiye almıyor ya, böyle bir şey var mı? Heh.
Ben taksiyle kavga etmiştim Türkiye'de birkaç defa.
Millete kötü davranıyorlar yani. Ha Uber'de öyle bir şey yok. Biniyorsun adam ağzını açmıyor sana.
Ya puanlama sistemi var mesela Uber'e girerken sicili falan istiyorlar, çok detaylı dokümanlar istiyorlar.
Hem de güvenli yani, nereye gittiğin belli.
Saatte bir defa fotoğraf falan istiyorlar yani.
Aynen. Nereye gittiğin belli, ne yaptığın belli, hangi araçta olduğun belli.
Ya Brezilya gibi bir ülkede benim size tavsiyem taksi yerine Uber kullanmayı deneyin. Favela'ya gideceğiz. Türklerin yaşadığı bir favelaya.
Şu karşıdaki gördüğünüz mekan var arkadaşlar. Orada Türk restoranı var. Ara sıra geliyoruz. Orada yemeğimizi yedik, şimdi favelaya gideceğiz. Bir sokak partisi varmış. Ona katılacağız. Oradan sonra bakacağız. Bakacağız. Salim'in göbeği.
Arkadaşlar var ki yiyoruz amına koyayım.
Evet burası Brezilya arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Abi Uber sadece buraya geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum amına koyayım ya gene?
İşimiz var abi, çalışıyoruz dur.
Yatırım da.
Yatırım yapıyoruz.
Bu göbekle mi? Evet bu göbekle.
Abi kızlar bak şu dediğimi iyi çek. Göbeksiz erkek balkonsuz ev gibidir. Sen Bodrum kat.
Ne yapıyorsun? Yatırım.
Yatırım yapıyorum şu anda. Çalışıyorum. Bol bol vatandaşlık için.
Ben normalde güvenlik.
O Amerika vatandaşı için çok uğraştık.
O alto quem cansou de sofrer por amor. Se quer hit, então toma. Do jeitinho que elas pedem, sem maldade, aê piranha. É o DJ Léo da ZS.
Henrique estourou a boa e hoje ele tá com as notas. Henrique estourou a boa e hoje ele tá com as notas. Dinheiro ele não dá, tá piranha? <laughs> Mas ele te dá piroca. Então toma, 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 toma. Então toma, toma, toma.